Arkadaşlar selamünaleyküm. İstanbul MOTOKİNG kanalına hoş geldiniz. Konumuz ne? 2021 PCX'imiz var. Hani 2020 ile aralarındaki farkları hani hazır soyulmuş, sökülmüş varken bir görelim istedik. Şimdi önümüz ABS'li. Bir önceki PCX'lerde, Alfa'larda, Space'lerde, ne bileyim hani Space Alpha, Active S'lerde bir de PCX'lerde kombine fren vardı. Arkaya sıktığımız zaman %30 öne de basıyordu. ABS yoktu PCX'lerde. Şimdi ABS koyuldu. Kombine yok arkadaşlar bunda. Direkt tek fren teli buradan hop bu aradan arkaya tek fren teli gidiyor. Ön ayrı, arka ayrı. Şu farın altında burada normalde bir mekanizma vardı. 2020'ye kadar öyle. Kombine fren merkezinin mekanizması vardı. 2021'lerde kombine fren yok. Onun haricinde 2020'ye kadar şu beyin bağlantı braketimiz şuradan şasiye bağlıydı. Beyin buraya, bu demire bağlanıyordu. Şurada bir oynama oluyordu, sarsıntı oluyordu. Şimdi bunda şuraya da bir kulak atıp buradan da sabitlemiş Honda. Beynimiz tamamen farklı. 2020'ye göre, 19'a göre, 18'e göre, 17'ye göre hepsine göre daha farklı. Tesisatımız daha farklı. Bayağı bir farklılıklar var yani, değişiklikler var. Biraz daha sağlamlaştırmışlar. Onun tesisatı ne bileyim buradan geçiyordu falan. Bunu da şasinin arkasına almış. Biraz daha geliştirmiş. Ne bileyim şu acil durum anahtarlarımız var ya. Motor teslim alırken şifreyle birlikte acil durum anahtarı teslim eder. Onu şuraya takıyoruz. Buradan tık seleyi açıyoruz ki hani pilimiz bittiği zaman, kumanda pili bittiği zaman şifre girebilelim diye. Burası onun yeri. Onu da göstermiş olalım. Yani farklılıklar, değişiklikler ufak tefek var. 17'ye kadar 18 kasalar çıktı. 19, 20 kasalar. Kafa demiri vardı onlarda. Kafa demiri artık yok. Plastiğe döndü. Bu da nedir? Hani hasarı biraz daha, darbenin sertliğini biraz daha azaltmak. Şimdi bu motosiklet kaza yaptı kafadan. Kafa demiri değil de plastiğe çevirdiler. Plastik kırıldı, far kırılmadı. Normalde far kırılırdı. Hani eski kasalarda bu plastik değil demirdi. Far ona bağlanıyordu. Granajlar onun üzerine diziliyordu. Hasar aldığı zaman kafa demiri yamuluyordu. Far paramparça oluyordu. Far da pahalı. Şimdi maliyeti düşürmüş burada Honda. Hani hasar gördüğü zaman maliyetin daha düşük oluyor. Neden? Far darbe aldığı zaman far kırılmıyor. Bu plastik olduğu için bu kırılıyor. Bu da çok pahalı bir parça değil yani. Fiyatı da uygun.
Şurada ABS fren merkezimiz var. Modülatörümüz var burada. Onun bağlantıları buradan da hop diske geliyor. Bir önceki modellerde mesela hava alma rekoru bir üstte vardı, şuradaydı. Bir de burada kombinenin vardı. Artık kombine yok. Yani Honda kombineyi iptal etmiş yeni modellerde. Zaten çok sağlıklı bir şey değildi o kombine. Çünkü hani yağışlı havalarda viraja giriyorsun. Sen elini arka frene attığın zaman ön frene de basıyor. Ön teker kayıyor, düşüyor. Bu şekilde kaza yapan çok olmuştu. O kombine ayarı vardı. Onları da düşürüyorduk, ayarlıyorduk. Ufak tefek farklılıklar, değişiklikler var. Biraz daha sağlamlaştırmış, daha da geliştirmiş PCX kendisini. Güzel ama yani hoşumuza da gitti. Granaj bağlantıları falan daha farklı, değişik. Yani biraz daha zor işçiliği. Sele havuzu çıkması biraz daha eski modele göre kolay. Biraz oraları kolaylaştırmışlar. Toparlayacağız, düzelteceğiz. Durum bu arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.